Araçta davranış. Araç oturma düzeni protokol açısından önemli bir konudur. Direksiyonu sol tarafta bulunan araçlarda makam sağ arka koltuktur. Kıdemce önde gelen ilk olarak araca binmelidir. Kıdemce küçük olan sol arka koltuğa oturur. Resmi sıfatları olanların araçlarda şoförlerin yanındaki yere oturmamaları genel kuraldır. Gerekmedikçe şoförün yanındaki koltuğa oturulmaz. Bu kurallar uygulanırken kadınları da kıdemce büyükle bir tutmak gerekir. Diğer bir ifadeyle onların da yeri arkada olup hiçbir zaman şoförün yanı değildir. Makam araçlarında makam sahibi yanında eşi de olsa sağ arka koltuğa oturur.